Hepiniz kütüphanemizin açılış törenine hoş geldiniz. Programın akışını
Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, çok değerli öğretmen arkadaşlarım, çok kıymetli hayırseverimiz Savaş Tetik Beyefendi, Herkese Eğitim Derneği'nin kıymetli yöneticileri, yine İstanbul'dan gelen kıymetli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, çok sevgili öğrenciler, hepiniz böyle güzel, güzide, anlamlı bir açılışta e, burada bulunduğumuz için çok çok mutluyuz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii biliyorsunuz, insanlığın var olduğu zamandan beri insanların bilime, teknolojiye, okumaya olan ilgi ve merakı her zaman var ola gelmiştir. Bu noktada bu bilgiye ulaşabilmek de kitaplarla olacak. Kitaplara ulaşabilmek için de bunun bir mekanı olacak, bunun adı da kütüphane. Yine hem kültürel mirasımızda hem dini mirasımızda bir kütüphane açıldığında bir hapishanenin kapanacağını bilen de bir milletiz. Bu anlamda ülkemizde artık bunu çok daha alt katmanlardan başlayarak başta Cumhurbaşkanlığımız, bakanlığımız tarafından da artık yeni başlatılan bir proje, bir çalışma var. Bu çalışmada kütüphanesiz okul kalmayacak projesi ve ilimizde de bizler ortalama bir ay, bir buçuk aylık süre içerisinde, yani çoğunda vardı, altı yüz doksan dört okulumuzun çoğunda vardı ama yüz otuz bir okulumuzda yok idi Savaş Bey. Bunların da bu hafta içerisinde tamamlıyoruz ve Aralık ayının ikinci haftası geldiğinde artık Denizli'de kütüphanesiz bir tane bile okulumuz kalmayacak inşallah.
Tabii bu kütüphaneler devlet katkısıyla, devlet desteğiyle de oluyor ama bugün burada yaptığımız iş çok daha manidar, çok daha güzide. Buraya gönül vermiş insanlar, biraz önce Savaş Bey konuşmasında da söyledi. Dedi ki ben çok işte kitabı olmayan, kütüphanesi olmayan veya az olan e, zamanda okullarda okudum dedi. İnşallah gençlerimiz kütüphanesi, kitabı çok olan okullarda ve en güzel şekilde bunlardan istifade etsin istiyoruz. Ve bilgiye ulaşmada artık soran, sorgulayan, araştıran öğrencilerin yetişebilmesi, yine teknolojik gelişmelerin adapte, teknolojik gelişmelere adapte olabilmesi kitapla olacak. Ülkemizin geleceğisiniz. Her şey sizin için diyorum. Kıymetli hayırseverimize ve bu işe katkı koyan her kim varsa hepsinin önünde saygıyla, hürmetle eğiliyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Savaş Bey, böyle anlamlı güzel bir günde kıymetli hayırseverimize bu plaketi veriyor olmak benim için de büyük bir onur. İnşallah burada edinilen her bilgi ülkemizin, vatanımızın geleceği olsun. Siz de buna e, altyapı hazırladığınız için e, ben şahsınıza, ailenize, firmanıza e, çok çok teşekkür ediyorum ve bugünün anısına da bu plaketi sizlere takdim ediyorum. Lütfen buyurun.
Çok teşekkür ederim müdürüm. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Maskeleri çıkaralım mı? Nasıl? Evet.
Hadi bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
Bismillahirrahmanirrahim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Hadi bakalım.
Güzel bir kaynak.
Belki de bir öğrencinin aradığı e, nitelikli bir kitap bulabiliyor olması çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.